Sadece Gazze'ye ve Lübnan'a saldırmıyor. Suriye'ye saldırıyor. Yemen'e saldırıyor. Efendim, ee, daha nereye saldıracağı belli değil. İran'a da cevap vereceğini söylüyor. Bir defa şunu o, altını kalın çizgilerle çizmek gerekiyor. O İsrail o kendi cirmiyle savaşmıyor. İsrail bütün Batı dünyasının, başta Amerika, İngiltere, Fra- e, evet Fransa olmak üzere bütün A B ülkelerinin de desteğini alarak adeta ortada bir Haçlı Savaşı'na benzer bir şey var. Onlar direkt savaşa katılmıyorlar.
Evet, tabii Fransa'nın biraz ayrı bir rolü var burada.
Ancak ancak Fransa sadece Lübnan konusunda eski sömürgesi olduğu için biraz itiraz etti.
Evet.
O da geri adım atmak zorunda kaldılar. Şimdi İsrail Batı dünyasının ileri karakolu olarak onlara güvenerek saldırıyor. Ve bu saldırılarında başarılı oluyor mu? Bence evet, yani sadece havadan yaptığı saldırılarda büyük zararlar veriyor. Fakat hedeflerine ulaşabildi mi İsrail? İsrail'in hedefi mesela Hamas'ı bitireceğim dedi. Bitirebildi mi?
Yok.
Bitiremedi. Gazze'yi bitirse bile Hamas bitmez. Çünkü Hamas işgale karşı direnişin bugünkü adıdır. Geçmişte F K Ö'ydü, bugün Hamas. Yani burada biter, Batı Şeria'da başlar. Peki Gazze'yi tamamen alacağım dedi. Hamas'ı bitireceğim dedi. Bitiremedi. Peki Hizbullah'ı bitirdi mi? Bitirmedi, bitiremez de. Hizbullah'ın da yani e, sıradan bir örgüt olmadığı, Lübnan'ın aslında siyaseten de e, demografik olarak da dörtte birine yakın bir güce sahip olduğu ortada. Yani rehineleri kurtardı mı peki? Rehineleri kurtardı. Rehineleri de kurtaramadı. Unutulmuş olan Filistin meselesinin gündeme gelmesini sağladı. Ve bir de İran'ın son o hipersonik şeyleri, e, füzeleri e, bazen e, yani hafife alındı ama İsrail'in demir kubbesinin geçerliliği kalmadı.
Evet.
Bakınız, hipersoniklerin hepsi açtı geçti.
Lafınızı kesiyorum ama.
Kendileri de itiraf ettiler askeri tesislerinin zarar gördüğünü. E, Hizbullah en son Hayfa'ya attı bir füze.
Evet.
Yani demir kubbe artık işlemez hale geldi. İsrail ne kazandı burada? İsrail şimdi Lübnan'a saldırıyor. Lübnan'a derken burada e, savunmak için söylemiyorum. E, fotoğrafı iyi okuyalım diye söylüyorum. İsrail Beyrut'un Dahiye kentine, yani Şiilerin bulunduğu bölgeye e,
Gel.
Hizbullah'ın merkezi.
saldırıyor.
Güneyine.
Hizbullah'ın merkezine saldırıyor ki iki bin altıda da aynı şeyi yapmıştı. Hı hı. otuz üç gün bombaladı iki bin altıda. Orayı yerle bir etti. Orayı ben Hı.
Ben oradaydım iki bin altıda.
gittim bizzat. Orada şeyde saldırıda.
Savaştaydım, evet.
Ha, ben saldırıdan sonra gittim gördüm. Yerle bir etti. Şu anda Gazze nasıl harabe? Dahiye öyleydi.
Bir de güneyine saldırıyor.
Sonra yeniden yaptılar Dahiye'yi.
Tabii ki canım ya.
Yine inşa ettiler. Yine her türlü şeyi, altyapıyı kurdular.
Şimdi bu Hizbullah, Hizbullah devlet içinde devlet. Ekonomik olarak güçlü. Zaten askeri olarak bölgenin en güçlü şeyi, e, halk desteği vesaire, siyasi desteklerseniz, yani Hizbullah'ı bitirmesi şeyin e, İsrail'in mümkün değil. Şimdi bir Dahiye, Beyrut'un Dahiye semtine saldırıyor sürekli.
Bir de Lübnan'ın güneyine de, aşağıya da.
Onu söylüyorum. İkinci, Lübnan'ın güneyine. Lübnan'ın güneyi de yine Şiilerin, Hizbullah'ın yoğun olarak bulunduğu bölgedir. İsrail daha önce orayı işgal etmişti zaten. iki binden sonra çekildi oradan.
Evet.
Çünkü Hizbullah'ın hakikaten bölgedeki askeri güç açısından e, vurucu gücü olan ve İsrail'e meydan okuyabilen Lübnan'dan da daha, Lübnan, Lübnan'da ordu yok. Evvelki gün Mikati Sky News'e konuşuyordu. Sayımız var askerimiz ama mühimmatımız, silahımız yok diyordu.
Yok. Evet. Zaten savaşmayacağım diyor ordu.
Lübnan'da ha, evet.
Ben de geçenlerde Hizbullah'ın önemli e, entelektüel kaynaklarından biriyle röportaj yaptım. Valid Çarara diyor ki Lübnan ordusunun İsrail ordusuna karşı hiçbir varlık gösterme ihtimali yok.
Yok tabii canım, tabii ki.
Zaten o yüzden savaşa girme olasılığı yok.
Yok, öyle bir imkan yok. Hı hı. O yüzden de Lübnanlılar Hizbullah'ı sevmeseler de şeye karşı, işgale karşı, İsrail'e karşı direndiği için desteklerler.